Konuşmasını yapmak üzere Tek Gıda İş Sendikası İzmir 3 Nolu Şube Başkanı Sayın Latif Gökçe'ye bırakıyorum.
Evet, sevgili İzmirliler, dışarıdan gelen sevgili genel başkanımız, sayın misafirler, hepiniz güzel İzmir'imize hoş geldiniz. Keşke bu tür bir olayda değil de daha güzel bir ortamda birlikte olsaydık. Ama Türkiye'de ne yazık ki her gün, her gün, her saat farklı sıkıntılarla baş başayız. Şimdi bugün burada emeklilikle ilgili konuşuyoruz. Doğru. Ama isminde adalet olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nde bu ülkede ne yazık ki emeklilik çıkarırken biraz önce konuşmacılar da söyledi. Bir günde 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl tökezledi, ayağına pranga takıldı. Yalnız şunu söyleyeyim, 2026, 2025'ten daha kötü geçecek. Öyle gözüküyor çünkü bu ülkede kıdem tazminatında adalet yok. Vergi diliminde adalet yok. Emeklilik yaşı bağlanırken adalet yok. Emekli olduktan sonra geçinirken emekli maaşında adalet yok. Asgari ücret belirlenirken asgari ücrette adalet yok. Yok yani. Bu ülkede geçmişte fonlar kuruldu. Bir de 2026'da bir fon daha geliyor. O fona hepimiz de tepki göstermemiz lazım. Bu ülkede fonlar ne yazık ki hepsi sabıkalı. Bu ülkede zorunlu tasarruf fonu vardı, sabıkalı. Zorunlu tasarruf fonu, bir de konut edindirme fonu vardı. Şimdi işsizlik sigortası fonu var. İşsizlik sigortası fonu. Şimdi ben 20 yıl bir iş yerinde çalışacağım. Sonra emekli olacağım. İşsizlik sigortası benden vergi kesecek. İşveren benim adıma ödeyecek. Ben emekli olurken o para kalıyor fonda. O para benim. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Sevgili İzmirliler, sevgili arkadaşlar, adalet olması gerekiyor. Bu süreç içerisinde biraz daha çalışmamız lazım. Biz Tek Gıda Sendikası, Türk İş'e bağlı Tek Gıda Sendikası olarak Başkanlar Kurulumuzda, İzmir'deki toplantılarda bu konuları gündeme getiriyoruz. Türk İş'e de getiriyoruz. Türk İş Konfederasyonu bu konuyla ilgili vergi dilimleriyle ilgili de meclise önergeleri var. İnşallah önümüzdeki süreçte daha fazla hareketli olmamız lazım. Daha fazla eylem alanlarında olmamız lazım. Çünkü biraz önce konuşmacımız da dedi, seçim geliyor. Seçimde Biraz daha sesimizi gür çıkarmamız lazım. Ben de kademeli emeklilik, adalet bir an önce düzenlemesi lazım.
Tutanak gibi oldu bu biraz.
Bir güne, iki günle ilgili takıntı olmaması lazım. Biz sendik olarak kardeşlerimizin yanındayız. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.